Son süreçte ortaya çıkan kayıtlarda şunu dinliyoruz. Bir adamı bir medya grubunun başına getiriyorlar. Bu adam büyük bir heyecan ve sevinç içerisinde müjdeyi diğer bakanları tek tek arayıp veriyor. Diyor ki abi ben artık buradayım. Büyüğümüz dedi ki her aradığımdan orada olacaksın. Bana sabahtan haber verin. Sonradan yanlış bir şey yapmış olmayayım diye tek tek bütün bakanları müjde verircesine arıyor. Ve bir konuşmasında, inanın şey beni o kadar çok çıldırtmıyor. Bu ülkede yaşıyoruz biz ve hani villalar, işte rüşvetler, paralar falan bunlar var bu hayatın içerisinde. Tabii ki ayıp, tabii ki hesabının sorulması lazım, yargılanması lazım, sorgulanması lazım, gerçeğin ortaya çıkması lazım, masumların masumiyeti ortaya çıkması lazım, suçluların tabirle söyleyelim kul hakkı yiyenlerin yakasına yapışmamız lazım. Bunu koy cebine. Fakat bir telefon konuşmasında diyor ki son bir yıldır Roboski'yi görmedik Allah'a şükür. Ve bakan diyor ki iyi yaptınız. Çünkü yıl dönümünde en fazla 1000 kişi toplayabildiler. Bu 34 insanın bir savaş uçağıyla çoğu çocuk olmak üzere paramparça edildiği bir katliamın ardından Allah'a şükrederek bu konudaki karartmanın müjdesini veriyor. Ve bu soruşturmada bu ülkede takipsizlik kararı verildi. Hesabını ödemiş bir kişi yok, bir siyasi makam yok, bir güvenlik bürokrasisinden adam yok bizim bildiğimiz. Bunu ne yapacağız?